Gökyüzüne her baktığınızda sonsuzluğun huzur veren manzarasını izliyor olabilirsiniz. Ama gerçekte o sonsuzluğun derinliklerinde insanlığın hayatta kalamayacağı kadar ölümcül bölgeler var. Burada doğa kanunları bildiğimiz gibi çalışmaz. Zamanın ve uzayın büküldüğü, fiziğin kurallarının anlamsız hale geldiği noktalar var. Bir kara deliğin eşiğine yaklaştığınızı, gövdenizin parçalanarak sonsuzluğa sürüklendiğini hayal edin. Ya da bir süpermasive gama ışını patlamasının dünya benzeri bir gezegeni anında yok ettiğini. Uzay gördüğümüzden çok daha korkutucu. İşte uzayda asla gitmek istemeyeceğiniz en ölümcül beş bölge. Bir kara deliğe yaklaştığınızda geri dönüş yoktur. Olay ufku, ışığın bile kaçamadığı o sınırdır. Bir kez içeri girerseniz, evrenin geri kalanına veda edersiniz. Fizik kuralları burada paramparça olur. Vücudunuzun ayaklarınızdan başlayarak çekildiğini ve milyarlarca parçaya ayrıldığını hissedebilirsiniz. Bilim insanları bu süreci spagettifikasyon olarak adlandırıyor. Bu süreçte vücudunuz o kadar ince bir hale gelir ki sonunda atomlarınıza kadar ayrışabilirsiniz. En ölümcül kara deliklerden biri Sagittarius A, Samanyolu'nun merkezinde gizlenen bu dev, Güneşin dört milyon katı büyüklüğünde. Onun olay ufkuna yaklaşırsanız bir daha asla geri dönemezsiniz. Düşünün, bir günde aldığınız güneş ışığının milyarlarca katı bir enerji sadece bir saniye içinde size çarpıyor. Gama ışını patlamaları bir yıldızın çöküşüyle veya iki nötron yıldızının çarpışmasıyla oluşur. Bu patlamalar yakınındaki her şeyi yok eder. Hatta binlerce ışık yılı uzaklıktaki gezegenleri bile etkileyebilir. Eğer bir gama ışını patlaması dünyamıza doğru yönelirse atmosferimizi bir anda buharlaştırabilir. Tüm canlılar bir saniye içinde yok olabilir ve gezegenimiz bir Mars çölü gibi kupkuru hale gelebilir. Bu yüzden astronomlar sürekli olarak gökyüzünü tarıyor ve bu ölümcül patlamalara karşı gözlerini dört açıyorlar. Normal bir nötron yıldızı bile yoğun ve tehlikelidir. Ancak bir magnetar olağanüstü derecede güçlü manyetik alanlara sahiptir. Bir magnetarın yanına yaklaşmak sadece beyninizdeki sinir sinyallerinin bozulmasına neden olmakla kalmaz, vücudunuzdaki atomları bile parçalayabilir. İnsan bedeni böylesine yoğun manyetik alanlara dayanamaz. Organlarınız, hücreleriniz ve hatta molekülleriniz manyetik kuvvet tarafından parçalanabilir.
Evrendeki en tehlikeli magnetarlardan biri bizden sadece elli bin ışık yılı uzaklıkta ama yaydığı enerji dünyadan bile algılanabiliyor. Eğer bu magnetar güneş sistemimize daha yakın olsaydı, gezegenimizde hayat mümkün olmazdı. Dünyamızın atmosferi bizi zararlı kozmik ışınlardan koruyor. Ancak dünyadan uzaklaştıkça bu korumadan mahrum kalıyoruz. Uzayda serbest dolaşan yüksek enerjili protonlar ve elektronlar D N A'nızı parçalayabilir ve vücudunuza onarılamaz zararlar verebilir. Eğer uzun süre maruz kalırsanız kanser riskiniz katlanarak artar ve bağışıklık sisteminiz çökebilir. Mars'a gidecek astronotlar için bu radyasyon en büyük tehditlerden biri. Mars'a yapılan uzun yolculuklar sırasında bu radyasyona karşı nasıl korunulacağı bilim insanlarının en büyük sorularından biri olmaya devam ediyor. Eğer uzayda yalnızlığı hissetmek istiyorsanız Boots boşluğu tam size göre. Bu devasa boşluk iki yüz elli milyon ışık yılı genişliğinde ve içinde neredeyse hiçbir şey yok. Burada bir uzay gemisiyle kaybolduğunuzu düşünün. Çevrenizde ne bir yıldız, ne bir gezegen, ne de herhangi bir galaksi var. Gerçek bir sonsuz karanlık içindesiniz. Evrenin diğer bölgeleriyle karşılaştırıldığında Boots boşluğu inanılmaz derecede sessiz ve boş. Eğer buraya bir sinyal gönderseniz, yanıt almanız milyonlarca yıl sürebilir. Uzay, güzelliği kadar tehlikeleriyle de büyüleyici. Peki sizce bu ölümcül bölgelerden en korkutucu olanı hangisi? Yorumlarda paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.